Trabzon'dan gelen on iki Pro Max cihazımızın iCloud'unu kıracağız. Artık biliyorsunuz on dört Pro Max'e kadar bütün cihazları bypass usulü açabiliyoruz. Ee, bu yurt dışı bir cihaz. Ama müşterimiz iCloud'unu unutmuş. Cihaz temiz cihazdı, baktık. Şimdi iCloud'unu beraber kıracağız. Biz işlemlere başladık. Birazdan cihazımız birkaç kere aç kapat yapacak. Aç kapat yaptıktan sonra iCloud'unu kıracağız.
Ya biz yaptığımız meslek icabı sıkılıyoruz ama dışarıdaki insana heyecan veriyor bu iş. Zannediyorlar ki her şey bizim elimizde. En az on beş sene vereceksin bu mesleğe kendini kardeşim. E olursun, olduğun zaman da paraya para demezsin. Mevzu bu.
Şimdi cihazımızın iCloud'u kırıldı. Gördüğünüz gibi içinde herhangi bir iCloud olamaz. Müşterimiz hayırlı olsun. on dört Pro Max'e kadar on altı altı sürümündeki bütün cihazların hepsini iCloud'unu bypass yapıyoruz. Çok soran olmuş on yedi ne zaman gelir diye. O da yakın zamanda gelecek inşallah.